Ayşe yavrum dostları dinle bak senin için istek verdim anam yerim seni yavrum. benim Bir biz yapma kaç kere dedim bırak artık diye ya yeter artık ya. Bak aşkım sana şiir yazdım dinle bak anam benim Ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi, bize ancak ayıyı bakır köy mahallesi. <laughs> Sevgilim ben seni inek gibi sevdim, sen de bu sevgiyi katı gibi tettin. Sevgilim aşkınla başım belada seni doşururken uyumuşum herhalde. Şahmettin bak dinle o zaman bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumyuk göğsün gözlerin. Bak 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 kapa, kapatma telefonu kapatma. Kızım bak kaçayım seni Allah'ını kitaba kaçayım seni. Kitap... Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü ay edemedik kızı ya. Ben paya desem paya babam da çok.